Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, Gönen yine arkamda, yine Gönen manzaralı 27,5 dönüm. Yan tarafında arkamda yine görüldüğü üzere büyükbaş hayvan çiftliği mevcut. Değerli izleyiciler, size gerek drone görüntüleriyle gerek iç çekimlerle bu değerli manzaralı, yol sorunu yok. Kadastral yola 200 metre mesafedeki, havası güzel, manzarası güzel, Gönen'e cepheden bakan bu geniş, çevresinde yatırım amaçlı ceviz bahçelerinin, çiftliklerin olduğu bu tarlayı size tanıtacağım. Değerli izleyiciler, lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Sevgili izleyiciler, tarlamız cepheden bu şekilde. İçinde koyunlar mevcut. Çeşme yakında, aşağıda, çiftliğin aşağısında. Burada sondaj vurulduğu zaman su bulunabilir değerli izleyiciler. Evet. Yol sorunumuz yok. Yol buradan geliyor, tarlaya giriyor sevgili izleyiciler. Tarlamıza buradan giriyoruz. Çok geniş bir araziye sahip değerli izleyiciler. Evet, görüyorsunuz artık tarlanın belli bir kesimi orman olmuş, orman niteliğine dönmüş. Buralar tel örgüler tarlamızın sınırı değerli izleyiciler. Tarlamız toplam, evet. Gelen yolumuz burası değerli izleyiciler. Evet. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz diğer çiftlikler burada. Köy burada aşağıda. Manzaraya bakar mısınız değerli izleyiciler? Baraj şu bölgede gözüküyor size. Ayrı bir noktadan aldığım çekimi de sunumda göstereceğim. Sevgili izleyiciler.
Evet sevgili izleyiciler, İçeri girdiğimizde buradan aşağıya inip tarlamıza bakabiliriz. Evet sevgili izleyiciler, yakın mesafeden bu açıyı görmeniz için geldik. Evet, traktör yolu girişimiz burası. Tarlamızın girişi burası sevgili izleyiciler. Evet, giriş burası. Değerli izleyiciler, tarlamızı ekip biçen traktörle giriş yolu burası. Tarlamızın içinde belli böyle taş öbekleri var. Bunlar eski insanların taşları biriktirdikleri öbekler. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane sevgili izleyiciler. Evet, sol taraf ormanlık gibi gözüken yer de bize ait. Evet, tarlamızın sınırları demir parmaklıkların gözüktüğü o ormanlık alandan devam ediyor. Evet, inekler bize bakıyor değerli izleyiciler. Çiftliğin köşesinden bu şekilde bize doğru gelen hat komple çiftliğin içi sevgili izleyiciler. Evet, buradan Gönen Ovası ve manzaraya bakar mısınız sevgili izleyiciler? Bakın, ayaklarınızın altında Gönen gözüküyor. Gönen burası. Kuş uçumu 6-7 kilometre mesafedeyiz. Evet, sol tarafta telefon verici direklerimiz mevcut. Bunu da açıklamalar, ayrıntılar bölümünde size paylaşayım. Çünkü bu da bazı seyircilerimiz için, müşteriler için önemli bir husus. Sevgili izleyiciler, görüldüğü üzere bakın tarlamız uçsuz bucaksız 30 dönüme yakın, 27,5. Tarlamızı gezmekle, anlatmakla bitiremiyoruz.
Bakalım bu güzel manzaralı, havası güzel bu tarla kime kısmet olacak değerli seyirciler, değerli takipçilerimiz. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Size daha iyi hizmet verebilmemiz için değerli izleyiciler, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Evet sevgili izleyiciler, çiftliği görüyorsunuz karşıda. Süt inekleri olduğu belli. Alaca inekler mevcut. Güzel bir tesis yapılmış. Kadastral yol o traktörün olduğu yere kadar geliyor sevgili izleyiciler. Arkası yol. Buraya, bulunduğum noktaya 150 metre kadar. Tarlanın köşesine ise 36 metre kadastral yol. Herhangi bir yol sorunumuz yok. Arkadan gelen yol orman yolu, işlek. Görüyorsunuz vericilerimiz olduğu için her zaman yol açık. Sevgili izleyiciler, içerisinde iki tane armut ağacımız var. Bu taraf yine ormanlık olmuş. Engebeli olduğu için traktörle sürmez gereği hissetmemişler. Bakalım bu güzel tarla, manzaralı tarla kime kısmet olacak? Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, 27,5 dönümlük manzarası, havası güzel. Bu güzide yeri size tanıttık. Değerli izleyiciler, lütfen beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyiniz. Abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.